Selam arkadaşlar, karşınızda Taş Adam ve rakibi Groot'lar. Artık bebek Groot'lar getirmedik arkadaşlar. Çünkü bunlar bebek Groot'ları ezebilir diye. Ama ilerleyen durumlarda, artık ilerleyen zamanlarda ne yapacağız? Bebek Groot'ları da getirebiliriz. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim bakalım. Groot'lar mı yener? Yani normal Groot'lar mı yener yoksa Taş Adam mı yener? Haydi bakalım yorumlara iki süper Marvel karakterini getirdik arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdiden tahminlerinizi yapın arkadaşlar. 1000 tane Groot'a karşı 1000 tane Taş Adam. İkisi şu şeyin, taş adamın gücünü biliyoruz artık dünkü videodan arkadaşlar. Burada yeni gelenler varsa bir önceki videolarımızı muhakkak izlesinler. Şimdi dün baktık arkadaşlar, dünkü baktığımızda taş adamların gücü neydi abi? 7 milyon muydu? 7000'di değil mi? 7000'di arkadaşlar. Groot'ların gücünü hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ağaç adamlar diyelim biz buna. Ağaç adamların, Groot'larımızın gücünü hiç bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi ikisi de çok böyle ağır, böyle çok şey, böyle nasıl söyleyeyim, sanki vinç gibi hareket ediyor böyle. Çok böyle slow slow hareketler. Ya galiba karakterler çok ağır böyle. Zaten taş adam çok ağır. Her yeri taş olduğu için. Ağaç adam da gerçi ağır olur. Ağaç olduğu için arkadaşlar. Ama bunu oyunda da vermişler. O şeyi, hissiyatı yansıtmışlar. Efsane olmuş. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi karakterleri istiyorsanız yazın ki en çok yazanı ben görebiliyorum arkadaşlar. Çünkü sürekli böyle yorumları gezdiğim zaman, sürekli aynı yazıları gördüğüm zaman mesela diyorum ha tamam, bir kişi peş peşe bir sürü yorum atmış. En güzeli bunu çekelim diyorum. Lütfen sizler de peş peşe yazın. Hangi karakterleri istiyorsanız, hangi süper kahramanları istiyorsanız yazın. Bu arada arkadaşlar 2-3 tane de Marvel karakteri getireceğiz oyuna. Haberiniz olsun, tamam mı? Marvel'ın 2-3 tane daha efsanevi karakterlerinden birini getireceğiz. Farklı, daha önce videosunu çekmediğimiz karakter. Mesela şey gibi Kara Panter, biliyorsunuz Kara Panter'in daha önce videosunu çekmemiştim. Daredevil'ı çekmiş miydik arkadaşlar? O da Marvel'ın süper kahramanı. Onu da bilmiyorum ama siz yorumlara yazarsanız işte Kara Panter ya da ne bileyim daha farklı Marvel'ın süper kahramanlarını yazarsanız arkadaşlar benim aklıma gelir, ben de oradan yaparım, tamam mı? Tabii Marvel'ın tutup da yorumlar kısmına Marvel'ın tüm karakterlerini yazmayın. Çünkü hepsini getiremiyoruz. Belli başlı Marvel karakterleri var. İki tane falan var arkadaşlar. İki tane getirebilirim sadece. Onları da getirdikten sonra efsane kapışma yaparız. Marvel vs DC karakterleri yaparız, olur mu? DC'nin birkaç karakterini buldum arkadaşlar. DC'de de Joker var. Joker'in arkadaşları var biliyorsunuz. Bunun dışında başka kim vardı? Harley Quinn'i bulamadık bu arada. Harley Quinn'i getirmeye çalışırım. Araştıracağım arkadaşlar.
Siz eğer biliyorsanız abi ben biliyorum şu sitede indirebilirsin derseniz bana yardımcı da olursanız çok iyi olur. Yorumlar kısmına da hangi süper kahramanların gelmesini istiyorsanız muhakkak yazın arkadaşlar. Bu arada maç efsane gidiyor. Vallahi kimin kazanacağı hiç belli değil arkadaşlar. Ama görünüşe göre taş adamlar devirmeye devam ediyor arkadaşlar. Taş adamlar şeyleri, grotları deviriyor. Yalnız aralarda gördüğünüz gibi taş adamlar da var. Yatmış, bayılmışlar arkadaşlar. Şöyle yukarıdan göstereceğim ama bakın fazla gözükmüyor. Aralarda taş adamlar da var. Grotlar da var ama grot şöyle yapalım hatta, dur şu en başa geçelim. Şimdi grotla taş adam illa teke tek vs atan vardır burada. Bunlara bir bakalım. Kim kimi deviriyormuş. Evet. Şu anda iki tane taş adam bir tane Groot'a dalıyor. Bunu izleyelim bakalım bu Groot neler yapabiliyormuş. İkisini birden alt edebilecek mi yoksa bayılacak mı? İzleyelim. Evet. Bir tane daha taş adamımız var. Kenardan geldi işte bu. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu taş adamla bu Groot kavga yapıyor. Bakalım hangisi yatacak? Sizce hangisi yatar? Bence Groot bayılacak arkadaşlar. Groot çünkü başka süper kahramanla ilgileniyor derken evet, taş adama bir tane daha Groot saldırmaya başladı. Abi var ya bunlar çok fena ha. Çok fena. 2'ye tek, 3'e tek yakaladı mı direkt iş bitiriyor. Evet, taş adamın biri daha kenardan kaydı geldi. Groot'a saldırıyorlar. Bakalım merak ettim şu önümüzdeki Groot bayılacak mı arkadaşlar? Abi diğeri bayılmış. Evet, diğeri bayıldı arkadaşlar. Şu an yerde zaten. Şöyle ekranın tam orta. Oo, bu da bayıldı. Tam diğerini göstereceğim derken o da bayıldı. Bu arada taş adamlar arkadan arkadan dalıyorlar şöyle. Yandan yandan geçiyorlar. Ama taş adamlar etrafını sarmaya başladı ufaktan sanki. Bakın uyanık taş adama bakın. Şimdi soldan soldan gelecekler. İyi izleyin. Şurayı izleyin arkadaşlar. Bak geliyor. Uyanık taş adam. Arkadaşını itekliyor yavaş yavaş. Bak geldi, gördün mü? Oha. Hakikaten de çok pis dalmaya <laughs> başladılar. Bizim Groot'lar da burada bekliyor. Abi siz de dalın ya. Siz de gelin böyle. Ha. Bakın Groot da geliyor. Bu da aradan aradan girmeye çalışıyor. Evet, aradan aradan giriyor. Taş adamlar Groot'ları ortalarken Groot'lar buna müsaade etmiyor. En güzeli işte böyle olacak abi. Şu anda kimin kazanacağına bakacağız. Vallahi çok zor. Tahmin etmek çok zor. Hatta karşılaşmayı daha düşürebilirdik. 200'e 200 yapabilirdik arkadaşlar. Böylece kimin kazanacağını belli. Oha derken yerde taş adamları görüyor musunuz? İlk devrilenler taş adamlar arkadaşlar. Fena şekilde yerde bayılan taş adam var. Oha. Ha, pardon. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Grotlar var. Taş adamlar da çok ama grotlar da çokmuş. Pardon. Şurada taş adamlar daha yoğun sanki. Bakayım bir.
Yo, aynı. Eşit gidiyor arkadaşlar. Taş adamlar da eşit bir şekilde bayılıyor. Groot'lar da eşit bir şekilde bayılıyor. Evet, Groot kenardan geldi ve çaktı tekmeyi direkt. Taş adamın kafasına kafasına tekme tokat zopayı atıyor resmen. Biliyorsunuz kütük gibi olduğu için taşa vurduğu zaman zınk zınk ses getirir artık. Yani efsane ya. Süper. Şöyle bakayım be. Aa, şu taş adamı yatıracaklar arkadaşlar. Çünkü 3-4 kişi dalıyor. Bu değil bakın, şu önümdeki değil. Şu arada bir tane daha var ya. Ona çok pis dalıyorlar. Şimdi onu yatıracaklar. Bakalım yatırabilecekler mi? Aha, taş adamlar kenardan bastırmaya başladı abi. Çok pis saldırmaya başladılar. Vallahi billahi var. Oo. Arkadaşlar hala sayı eşit gibi gözüküyor. Sanki bir tık taş adamlar daha fazla gibi. Abi bunları aslında ne güzel şöyle yapacaksın. Hulk arkadaşlar, yeşil dev Hulk'u bunlarla kapıştıracaksın. Taş adamla Groot bir olacak aslında. Yeşil Hulk'lara saldıracaklar. O zaman siz görün ya, efsane bir savaş olur. Vallahi bunu denemek lazım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bugün 16.00'da böyle hangi süper kahramanları yapalım bir yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle peş peşe yazın ki ben görebileyim arkadaşlar. Bir arkadaşımız 3-4 tane yorum yaparsa ben o zaman görüyorum. Hemen anında şey yaparım. İstediğiniz süper kahramanları kapıştırırım. Bu arada oho, çok pis burası arkadaşlar şey olmaya başladı. Taş adamlar çok pis baskın yapmaya başladı. Bak bir anda hızlandılar taş adamlar. Bak bu taş adam da çok kurnaz. Bak arkadaşı geliyor yavaştan onu itekleyecek. Evet. Evet, gördünüz mü? Yavaş yavaş itekliyorlar. Taş adamların etrafını sarma. Komple sardıktan sonra zaten taş adamların arkadaşlar mümkünatı yok. Kaçamazlar buradan. Vallahi mümkünatı yok. Ya da şey mi yapsak acaba? Ortaya bir atom bombası atsak hangi süper kahraman kaldıysa, sağ kaldıysa o kazansın mı? Öyle yapalım mı? Evet arkadaşlar. Şimdi dur. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir atom bombası atacağım. Kim sağ kalırsa o kazansın oyunu. Şimdi yaklaşacağım. Aa, kimse sağ kalmadı mı? Obo. Yanlışlıkla hepsini patlattık. İstemeden oldu kardeşler. Artık ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Şansa bu karşılaşma belli değil. Çünkü ikisi de eşit güçteler. Şöyle yaparız. Başka bir videonun sonuna bir dakikalık bunları eklerim. Birebir vs attırırız, tamam mı? Birebir vs yaparlar. Kazanan kim orada belli olur. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek olmak için lütfen like atın arkadaşlar. Bol like ve bol yorum lütfen. Kendinize iyi bakın. Evet, yazık oldu ya. Mefta oldular. Taş adamlar vs Groot'larımız. Şöyle yukarıdan yukarıdan bakacağım şöyle.
Baş parmağını kaldırmış taş adam öyle mefta olmuş kardeşimiz. Evet, şöyle gidelim biz de.